Yolcusu kalmasın.
Her koyunlara hassas güzellik.
Merhaba, adın ne senin?
İbrahim.
Elimiz de geldi. Çok güzel gözüküyor. Herkese merhabalar. Yaman ailesi tatile gidiyor. Ama bu sefer eşimle değil, arkadaşlarımla gidiyorum. Kızlar, nereye gidiyoruz? <laughs> Hadi o zaman Gaziantep yolcusu kalmasın. Bay bay. Kızlar. Benimle tatile gitmek nasıl bir duygu?
Müthiş. Mükemmel. Çok heyecanlıyım. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
Nerede bu kızlar ya? Hazır mıyız tatile?
Yeah. Evet.
Hazır mıyız? Güzel geçecek mi?
Evet.
Grubumuz çok güzel. Eğlenceli arkadaşlar grubu. Bakalım her şey güzel geçecek. Antep'te görüşürüz.
Antep'in sofrası lezzetlerle dolu. Her tabakta bir sevgi, her lokmada bir mutluluk.
Transfer aracımız geldi.
Otelimizin adı neydi? İbis. İbis Otel. İbis Otel. Çarşıdaki.
Otelimize geldik. Açılış yapıyor Fatma Hanım. 701 oda.
Sanırım.
Oo, çok geniş bir oda. Şöyle işte güzel iki kişilik. O da çok da önemli değil.
Yok, güzel güzel oldu. Beklediğimden daha iyi.
Güzel. Evet, biz Antep'e geldik. Şöyle otelimizden çıktık şimdi. Çok güzel kızlarla. Şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz. Buranın meşhur nereye gidiyorduk? Ha, Küşlemeci Halil Usta'ya gidiyoruz. Hava çok güzel, mis gibi 30 derece. Böyle yaz gibi yani. Neyse, Halil Usta'da görüşürüz o zaman. Meşhur Halil Usta'ya geldik. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhaba. Geldik. Evet.
Evet efendim, küşlemenin başkentindeyiz. Baharatlı küşlememiz geldi. Birer tane ikram edeyim.
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Bize küşlemeyi anlatır mısınız? Hayvanın neresinden olur?
Küşleme koyunun, kuzunun sırt tarafından çıkan özel parça. Her koyundan en fazla 150-200 gram çıkıyor. Evet efendim.
Teşekkür ederiz. İsim neydi? Emre Bey, teşekkürler.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Küşlememiz.
Ben boyun kısmı biliyorum. Diyordum.
Meşhur küşleme.
Bu da simit kebabı, Antep'in yöresel bir kıyması. İçerisinde köfteye kullandığımız ince bulgur var, bir de zebzesi var. Antep'in yöresel bir kıyması. Bundan da birer parça ikram edeyim, tadına bakarsınız.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Simit kebabı.
Adana'ya benzer.
Adana'ya benzer ama değil.
Yöresel bir kıyması. Köfteye kullandığımız ince bulgur.
Adana görünümlü Antep.
Elimizle alacağız şöyle.
Aynen.
Ben
Evet, bir tadına bakın.
Evet.
Afiyet olsun.
Senin adın neydi?
Ben Muhammed.
Adın? Muhammed. Teşekkür ederiz. Nereye gidiyoruz?
Tahmis Kahvesi dediler.
Evet. Bizi kim götürüyor?
Furkan.
Furkan götürüyor. Herkes burada cana yakın böyle, değil mi?
Ya Antep'in şeyi öyle, geneli öyle.
Evet.
Antep'in sofrası lezzetlerle dolu. Her tabakta bir sevgi, her lokmada bir mutluluk. Cana yakın kalplerle dostluklar kurulur. Antep'te yaşamak bir başka, bir başka bir huzur.
Kuru çökelek.
Kebapla dolu masalar, lahmacunlar çıtır. Biberin acısında gizli gerçek bir sır.
Evet, Antep'in sokaklarında dolaşıyoruz.
Tatlıların en güzeli baklavalar tatlı.
Böyle. Ne tarafa gidiyoruz acaba?
Antep'in eşsiz tadı ruhumuza katlı.
Metanet Katmer bak buradaymış. Karşıda.
Antep'in sofrası ah ne büyük bir aşk. Tatlıların arasında yok asla bir mask.
Meşhur Tahmis kahvesi varmış. Orada menengiç kahvesi içeceğiz şimdi.
Dostluk birleşir her bir lokma dilde.
Burayı tavsiye ettiler. Ve geldik.
Antep'in eş
Burası bayağı bir hareketli, güzel bir çarşıya benziyor. Tahmis kahvesi. Aa, değil kız buradan. <laughs> Sanırım o taraf. Ha, şuradan galiba. Evet, giremedik. <laughs> Devam ediyoruz. <laughs> O zaman buradan gireriz. Evet. Geldiler mi acaba?
Yavrular oraya gelsin. Hanımefendi kaç kişiyiz?
Merhaba. 7 kişiyiz de arkadaşlar.
Boş yerimiz yok yalnız o tarafta. Şöyle alabilirim. Parça parça dört böyle üç şöyle alabilirim. Başka yerimiz yok efendim.
Gel abi işin yoksa.
Gel abi.
Eski olan burasıymış. Böyle Tahmis meşhur kafe. Şöyle
Bence orası daha iyiydi.
bir gireyim.
Semra.
Böyle. Çok güzel bir yer. Böyle tarihi bir yer. Üst katı da şöyle bir çekeyim. Hoş gözüküyor. Ama çok kalabalık, yer yok oturmaya. Boşalmasını bekleyeceğiz. Meşhur menengiç kahvesi.
Şeyi
Şöyle. Mis gibi kokuyor. Tahmis kafede. Tahmis kahvesi. Evet, şöyle. Bunlar da çerezler. Şöyle güzel bir kafe. Kuru patlıcan, kuru biberler, dolmalık meşhur. Tabii ki burada Gaziantep'te. Her yer kuru kuru dolu. Şimdi alışveriş zamanı bakalım. Geliyorum Bakırcılar Çarşısı. Evet, hep merak ettiğim bir yer. Yıllardır gelmek istiyordum Antep'e. Şimdi kısmetmiş. Şimdi de Bakırcılar Çarşısı'na giriyoruz. Şöyle girdik. Ay, çok tatlılar. Kolay gelsin.
Acısında gizli gerçek bir sır.
Mis gibi baharat kokuyor her yer. Güzel. Allah Allah, ilk defa gördüm.
Haspir.
Tarhana. Haspir. Bu ne işe yarıyor?
Bu da çorbalara koyuyor. Yemeklere, tatlılara koyuyor. Zerdeye koyarlar. Evet.
Burası tütün hanıymış. Bakalım bir de tütün hanını görelim. <laughs> Aa, çok güzelmiş burası da. Böyle oturup çay kahve içiyorlar. Ayakkabılar çıkıyor tabii. Şuraya inebiliyor muyuz? İnebiliyor muyuz aşağı? Tamam. Şöyle Mağara Kafe diye bir yer diyoruz. Girişi çok güzel. Ay. Oh, serinledik. Burada böyle bir kuyu var. Oo. Derin. Evet. Ay, çok güzel serin. Buz gibi. Şöyle.
Lezzetler ve dostluklarla dolu bir cennet. Her köşesi tarih, kokar geçmişi
Buraya da mı gidiyor, devam ediyor?
Antep'te yaşamak işte böyle tatlıdır.
Aa. Şuradan. Şöyle. Yufka açıyorlar. Bakırcılar Çarşısı'ndayız şu anda. Çok güzel cici şeyler var. Renklere bak, harika. Çok şık.
Yeşilin maviyle buluştu bu memleket.
El emeği.
Lezzetler ve dostluklarla dolu bir cennet.
Salça, baharat, kuruluk lazımsa yardımcı olalım.
Enis ürünlerini çekmemizi istedi. Şu an çekiyoruz. Enis anlat bakalım hadi.
Enis ne satıyorsun?
Enis ne satıyorsun?
Yöresel ürünler abla. Ürünlerin birçoğu kendine ikram edelim bir saniye.
Bak nasıl utanıyor Enis, bak bakamıyor. <laughs> Abla konuşamam ben dedi. Ama çok güzel bir şey tattırdın. Onun adı neydi Enis?
Badem şeker AntepFıstığı.
Badem şekeri şu.
Kadın diyor ki çok güzel Deniz.
Kolay gelsin. Usta çalışıyor. Abi ne işe yarıyordu anlat bakalım bir daha.
Böbrek dostu, mide dostu abla.
Ne adı?
Bağırsaklarını çalıştırır, mideni rahatlatır, hazmı kolaylaştırır, bir de doğal içecek. Şeker, glikoz kesinlikle yok. Meyan şerbeti.
Meşhur meyan şerbetiymiş.
Meşhur. Kolanın aynı zamanda ana maddesi. Tabii, önemli değil. Size de bir tane vereyim. Tamam. Siz içmiyor musunuz?
Bakayım.
Bence birer tane de siz için.
Merhaba, adın ne senin?
İbrahim.
İbrahim. Ne satıyorsun İbrahim? Bu nedir?
Badem şekeri.
Badem şekeri. Başka nelerin var?
Antep'e yöresel neredeyse her şeyim var. Fıstıklarım yeni mahsul, çok güzel. Çifte kavrulmuş yağ çaldı.
Çok güzel. Buranın adı ne?
Yörükoğlu.
Pardon. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Güzel bir çarşıdan çıkıp tekrar Almacı Pazar'a gidiyoruz. Her yer pazar. Esnaf çok cana yakın. Herkes çok iyi, çok yardımcı. Şekil Ağa'da olduğu gibi böyle her yerde bir şeyler dağıtıyorlar. İkram yapıyorlar. Çok güzel.
Baharat çeşitleri falan da isterseniz içeride tazeleri var. Gelin bir bakın, alıp almamanız şart değil. Dubledir o.
Pul biberin ne kadar acı olduğunu anlatan bir söz.
Topak tarhana. Ay o topak tarhana. Burada.
Yöresel kıyafetlerimizi de giydik. Şalvarımız. Yakışmış mı? Antepli olmuş muyum?
Akşam yemekler sendeymiş.
Meşhur Zekeriya Usta mı burası?
Evet.
Sen kimsin?
Ben çalışan.
Maşallah çok tatlısın. Katmerci Zekeriya Usta'nın imalathanesine geldik. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Katmer yapımı.
Antep'in sofrası lezzetlerle dolu. Her tabakta bir sevgi, her lokmada bir
Kaç yıllık burası?
Burası 50 yıldır efendim.
50 yıl. 50 yıldır.
70, 150, 150.
Oo.
Geriden gelme.
Ha. Dededen toruna. Eline sağlık. Doğru fırına gidiyor ha?
Evet.
Yes.
Ellerine sağlık.
Ülke Hanım'ın ikramı bize. Katmerimiz de geldi. Çok güzel gözüküyor.
Ben iki taraftan da yiyebiliyorum herhalde.
Çok güzel gözüküyor Fatmacığım. Bir tat bakalım.
Çok sıcak. Hı hı. Ay yüzüşüyor ya.
Güzel mi? Burası da ilk yeri oluyor. Değil mi? İlk gerçeği. Bir sürü gelenler olmuş daha önce. Çok güzel bir yer.
Ciğer kavurma.
Ciğer kavurma meşhur.
Maşallah maşallah. Gece kebapçısı. Tamam. Kolay gelsin.
Bekleriz.